İnşaat sektörü aslında son 3 yıldır durgun bir dönem geçirdi. Ama açıklanan konut kredi destek paketinden sonra sektörde çok ciddi bir hareketlilik oldu. Biz de şirket özelinde bunu gözlemliyoruz. Ülke genelinde de konut satışlarında çok ciddi artışlar oldu. Tabii ki Türkiye tarihinin en uygun konut kredisi fırsatı var şu anda. 0,64 kredi oranı, 180 aya kadar vade ve 1 yıl ödemesiz dönem şansı var şu anki pakette. Tabii sıfır konutlarda 0,64 oranı, ikinci el konutlarda ise 0,74 var. Aslında Türkiye tarihinin en uygun konut kredisi dönemi başladı. Bundan dolayı da talep yoğun bir şekilde arttı. Tabii bu talepler neticesinde şöyle de bir şeyle karşılaştık. Bazı bireysel satıcılar veya bazı inşaat firmalarında çok ciddi fiyat artışlarının olduğunu da görüyoruz. Sektörün bu kadar hareketlendiği bu dönemde biz Sedat Kılınç İnşaat olarak kredi oranlarının düşmesinden sonra herhangi bir fiyat artışı yapmadık. Doğru olanı da bu. Çünkü sektör uzun zamandır böyle bir oran görmedi ve bu oran geldikten sonra da bu tarz fahiş fiyat arttıranlar bu dönemde kaybedecektir. Biz şu anda satışlardan çok memnunuz, taleplerden çok memnunuz, yeni yatırımlara başlıyoruz ve ülke ekonomisi için de inşaat sektörü önemli bir sektör. Bu sektöre yapılan bu katkılar sayesinde de sektör de gelişiyor. Bu süreci doğru değerlendirip, doğru analiz edip ve biraz daha milli düşünmek lazım. Bu süreçte fırsatçılık yapanlara da özellikle seslenmek istiyorum. Sektörün düzeldiği, taleplerin arttığı bu süreçte stokların bir an önce tüketilmesi ve yeni inşaatların başlaması için bu destekler verildi. Biz de bu doğrultuda kullanalım. Ben altını çizerek tekrar söylüyorum. Bu süreçte herhangi bir fiyat artışı yapmadık. Bu şekilde satışlarımız devam ediyor. Sektörde faaliyet gösteren veya bireysel satıcılara da tavsiyelerim bu noktada. Ve tüketiciler için de şu anda özellikle bu tarz firmaları doğru inceleyip, satış fiyatlarını doğru inceleyip, fahiş artışlar yapanlardan ziyade fiyatlarını arttırmayan veya kısmi artışlar yapan firmaları tercih etmeleri onların lehine olur. Tabii bu kredi sınırlı bir kredi. 500 bin Türk lirasına kadar destek veriliyor. Yani şöyle, çok üst sınıf konutlar değil, orta segmentteki konutlar için destek verilen ve stoğun azaltılması için uygulanan bir faiz yöntemi. Yeni iş alanlarının oluşmasına vesile olmasını da temenni ediyorum. Tabii Sedat Kılınç İnşaat olarak özellikle pandemi sürecinden sonra Öncesinde de bazı projelerimiz vardı. Melisa Konakları gibi projeler daha çok yeşilin bol olduğu, insanların bahçede zaman geçirebilecekleri bahçeli ev niteliğindeki projelere başlamıştık biz. Bu projelere yoğun ilgi aldık. Bu tarz projeler daha çok talep görmeye başladı. Biz de yeni üreteceğimiz projelerde konut projeleri dahi olsa, yani villa dediğimiz projeler değil de konut projeleri dahi olsa yeşil alana çok, çok önem verdik ve Manzara Park diye bir projemizi hayata kazandırdık. Şu anda inşaat devam ediyor. Bu projemizin özelliği ise 18.000 metrekare alanda 3 bloktan oluşuyor. Daha çok yeşil alan, daha çok insanların nefes alabileceği, süs havuzlarının, şelalelerin, göletlerin olduğu, açık sosyal tesislerin olduğu özellikli bir proje. Pandemi sürecinde de insanlar bunun daha doğru olduğunu da birebir evde kaldıkları sürede yaşadılar. En azından bahçesi olan, nefes alabileceği alanları olan insanlar bu süreci daha rahat atlattı. Ama evin içinde kalan insanlar maalesef bu süreçte daha zor bir şekilde atlattı ve etkilendi. O yüzden artık dünyamızın da bu konuda yeni bir dünyada bütün sektör temsilcilerinin bu konuda bu şekilde hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Projelerimizde artık açık, doğayla baş başa, yeşilin fazla olduğu, suyun olduğu ve bu tarz insanların nefes alabileceği projeleri üretmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Ve biz de Manzara Park projemizde bu yönde bir yatırım yaptık. Yaklaşık 60 milyonluk bir yatırım Manzara Park projemiz. Bundan sonraki yatırımlarımız da bahçeli ev niteliğinde şehrimizin, Kayseri'nin farklı yerlerinde olacak ve devam edecek. Doğru olanın bu olduğunu düşünüyorum. Bu noktada da özellikle bahçeli ev, villa konseptinde daha ekonomik, insanların daha erişebileceği projeler üretmeye başlayacağız önümüzdeki süreçte. Yeşilin fazla olduğu projeler, yatay mimariye özellikle değinmek istiyorum. Çok yüksek katlı, çok fazla konut adedinin olduğu 30 katlı, 40 katlı yapıların artık yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bunların ticari alan yani veya ofis olarak yapılabilir merkezi yerlerde ama yaşam alanlarının, insanların ailesiyle birlikte yaşayacakları alanların yeşilin bol olduğu alanlar olması gerektiğini tekrar altını çiziyorum. Biz de bu noktada yeni projelerimizi üretiyoruz. Manzara Park projemiz şu an başladı. Diğer projelerimiz de şu anda hazırlıkları devam ediyor. Hem yatırımlara devam ediyoruz hem de yatırım noktasında da yeşile önem veriyoruz.